Beşiktaş'ta Ersin Destanoğlu'nun performansı tartışılıyor. Aslında Mert Günok kadrodayken de durum pek farklı değildi. Kartal'da uzun yıllardır kaleci konusunda sorunlar yaşanıyor. Siyah beyazlılar, Chelsea'den Filip Jörgensen'i kiralamaya çalışıyordu. Konuyla ilgili durum netleşti. Takımda kalacak Chelsea yönetiminin 23 yaşındaki kaleciyi takımda tutma kararı aldığı öğrenildi. Böylece Beşiktaş ihtimali de sona erdi. Premier Lig temsilcisi, oyuncuyu 2024 yazında Villarreal'den transfer etmişti. 24,5 milyon euro bonservis bedeli ödediler. Mukavelesi ise 30 Haziran 2031'e kadar sürüyor. Süreden rahatsızdı Jörgensen, fazla oynayamadığı için kulüpte mutsuzdu. Bu sebeple de Beşiktaş seçeneğine sıcak baktığı konuşuluyordu. Siyah beyazlıların farklı alternatiflere gidip gitmeyeceği de henüz net değil. Kartal'ın 2026 yazında bir kaleci hamlesi yapmasına ise kesin gözüyle bakılıyor.